Boşalır diye düzeltiyorum hocam.
Doğru soru, tamam, soruyu düzelttim. Kadınlar nasıl boşalır? Bir kere boşalma, orgazm, daha doğru bir tabirle orgazm, Yunanca'da şehvetli heyecan anlamına gelen orgasmus kelimesinden türetilmiş bir kelime. Şimdi orgazm ne demek? Cinsel uyarıyla beraber yoğun şehvet içeren, yoğun zevk içeren bir takım fiziksel ve psikolojik süreçlerin yaşandığı ve kişiye tatmin sağlayan bir an, bir hal. Kadınlarda ne oluyor? Kadınları sordun, erkek üzerinden anlatmıyorum. Kadınlarda özellikle vajen ve anüs çevresindeki kaslar ritmik kasılmalarla bu zevki doruğa taşıyor ve ondan sonra boşalma dediğimiz bir sakinleşme, dinginleşme ve bedenin eski haline dönmesi süreci yaşanıyor. Şimdi bunu orgazm olarak tabir ettiğimizde sıkıntı yok ama boşalma dediğimizde kadınlar genellikle işte o erkek referanslı, kadın da boşalmayı erkek gibi yoğun sıvı salgılaması lazım gibi düşünüp hatta pek çok kadın orgazm yaşamadığını zannediyor. Diyor ki ben hiç eşim gibi sıvı gelmiyor. Çünkü erkeklerde malum ejakülasyon dediğimiz bir sıvı salgılanıyor. O boşalma oluyor gerçekten. Orgazm sürecinde boşalma oluyor. Çünkü erkek ancak o şekilde sperm hücrelerini bedeninden atabiliyor. İşte ilişkiyle beraber vajenin içine bırakabiliyor. O süreçte yaşanıyor erkekte. Ama kadın da zaten dışarıya atılması gereken bir şey yok. Öyle bir sıvının da dışarıya çıkmasına gerek yok. Kayıtlarda kadınların %5 kadarının erkek gibi sıvı atarak, hatta fışkırarak, erkek gibi sıvının fışkırarak boşaldığı söyleniyor ama benim klinik tecrübem hiç de böyle olduğunu göstermiyor. Ben şimdiye kadar bir kadın duydum, görmedim de diyor ki ben aynı eşim gibi fışkırarak boşalıyorum. Hani on binlerce kadın gördüm. %5 olsa bu oran herhalde daha fazla kadına görürdüm, duyardım, dinlemiş olurdum. Sonuçta zaten böyle bir ihtiyaç da yok. Çünkü temelde cinsel birleşme ve orgazm en temelde neslin devamlılığı için gerekli bir eylem ya. Burada erkeğin gerçekten boşalması lazım, sperm atması lazım. Kadının zaten her şey içeride. Orgazmı da kendi içinde içsel bir süreçte yaşıyor. Ama bu arada zaten uyarılmayla beraber vajinal ıslaklık oluyor. Yani vajinal salgı artıyor çünkü birleşmeyi kolaylaştırıyor. Gene bu sırada uyarılma sürecinde işte kanlanma artıyor. Oradaki salgı bezlerinin çalışması artıyor. Gerçekten bir ıslaklık oluyor. Ve eğer erkeğin boşalması vajen içinde olursa kadın bu ıslaklığı da bazen kendi ıslaklığı gibi algılayabiliyor. Yani sonuç olarak kadınlardan öyle erkek gibi fışkırarak bir boşalma beklemiyoruz. Ya ne bekliyoruz? İşte az önce dediğimiz gibi ritmik kasılmalarla beraber önce uyarılma, ondan sonra o doruğa çıkma, ritmik kasılmalarla beraber artık o sakinleşme evresine dönmesi olarak orgazmı tanımlıyoruz. Ve burada bir kadının sadece fiziksel olarak değil, bütün olarak, duygusal olarak da tatmini yaşadığı